Nevzat Demir Tesislerinden herkese mutlu akşamlar değerli izleyenler. Siyah beyazlılar ilk çalışmasını gerçekleştiriyor. Teknik direktör Fernando Santos nezaretinde. Hoca ilk olarak ekibiyle birlikte sahada basın mensuplarına bir poz verdi. Ardından basın mensuplarının yanına gelerek kısaca e, bugün ilk günümüz, bundan sonra iyi ilişkiler içerisinde olmayı umuyorum. Çalışma zamanımız, şimdi hepinize teşekkür ediyorum dedi ve Türkçe olarak da bir e, merhaba dedi basın mensuplarına. Bir on dakika kadar sonra yönetim kurulu üyemiz, futboldan sorumlu yönetim kurulu üyemiz, aynı zamanda futbolla alakalı basın sözcümüz Feyyaz Uçar basın mensuplarına açıklamalarda bulunacak. O bölümde canlı olarak Beşiktaş'ın YouTube hesabında ekranlarınızda olacak. Antrenmandan bahsedelim. Dünkü Çaykur Rizespor müsabakasında ilk on birde oynayan futbolcular salonda rejenerasyon çalışması gerçekleştiriyorlar. Alex Oxlade-Chamberlain dışında herhangi bir sakat futbolcu bulunmuyor. Onu söyleyelim. Ve siyah beyazlar dünkü dört sıfırlık galibiyetin ardından bugün çalışmalarına hız kesmeden başlamış durumda. Tabii dünkü oyuncuların rejenerasyon bölümünde olduğunu söyleyelim. Yeni transfer Jonas Svensson takımla beraber antrenmanda yer alıyor. Onun detayını paylaşalım. Şu anda hatta sahada olan oyuncuları genel olarak söylemek gerekirse Necip Uysal, Serkan Emrecan Terzi, Aytuğ Batur Kömeç, Jonas Svensson Ante Rebic, Emrecan Bulut, Mustafa Erhan Hekimoğlu, Tayfur Bingöl, Emirhan Delibaş, Yakup Arda Kılıç, Raşit Gezal, Jackson Muleka gibi isimler sahada yer alıyor. Salih Uçan sahada yer alan isimler, kaleciler olarak Ersin, Göktuğ ve Utku sahada yer alıyor. Mert, o dünkü karşılaşmada ilk on bir oynamıştı. Sahanın kenarında bir düz koşu yaptı ve beş kişilik bir ekibiyle beraber teknik direktör Portekizli dünya ünlü teknik direktör Fernando Santos bugün işbaşı yaptı. Beşiktaş'ta tam olarak ilk antrenmanında yer alıyor. Bu antrenmandan da canlı görüntüleri sizlerle paylaşıyoruz.
Çaykur Rizespor karşılaşmasının ardından Fatih Karagümrük'le oynayacak siyah beyazlar. Önümüzdeki ilk karşılaşma. Aynı zamanda bu ligin ikinci yarısının da resmi olarak ilk karşılaşması olmuş olacak. Hatırlayacağınız üzere ligin ilk karşılaşmasında Atatürk Olimpiyat Stadı'nda Fatih Karagümrük Gedson Fernandes'in golüyle bir sıfır mağlup ederek sezona açılış yapmıştık. Ve yeni teknik direktörümüz Fernando Santos'un da ilk karşılaşması ligin ikinci yarısındaki ilk müsabaka olan Fatih Karagümrük müsabakası olacak. Fatih Karagümrük karşılaşmasının ardından Türkiye Kupası'nda Eyüpspor'la mücadele edeceğiz. Tüpraş Stadyumunda oynanacak karşılaşma. O karşılaşmanın sonrasında ise Pendikspor deplasmanı olacak. Yeni teknik direktörümüz Fernando Santos'un futbolcularımızla tanışma görüntüleri, tesis içerisinden onlarla yaptığı toplantılar, bu özel görüntüler ilerleyen zaman diliminde Beşiktaş'ın sosyal medya hesaplarında paylaşılacak çok özel görüntüler var. Bu özel görüntüleri kaçırmamanızı dilerim. Çok sıcakkanlı, çok tecrübeli ve aynı zamanda çalışma azmiyle oldukça etkileyici bir isim Fernando Santos. Daha ilk günden bunu herkese göstermiş durumda. Yoğun bir yağış altında siyah beyazlar çalışmalarını sürdürüyor. Bugün itibariyle İstanbul'un genelinde olan soğuk Nevzat Demir tesislerinde de yer alıyor. Şimdi Kaptan Necip Uysal'ın yanına gitti. Ona bir şeyler söyledi. Hafif bir gülümseme. Fernando Santos Hoca futbolcularla birebir yakından ilgileniyor. Bu oldukça önemli. Hatta eski öğrencisi Portekizli Gedson Fernandes'le tanışma esnasında çok güzel bir görüntüleri var. Onu da ilerleyen zamanlarda Beşiktaş'ın resmi hesaplarında, YouTube hesabında, X hesabında ve Instagram hesaplarında tabii ki sosyal mecralarda özel olarak görebileceğiniz görüntüler, çok güzel görüntüler var. Şimdiden bunun müjdesini vermiş olalım. Futbolcular üç ayrı gruba ayrıldı ve bu üç ayrı grup daha çok pas çalışmasının olduğu, yine birebir de rakibi karşısına alan ve biraz çalım gibi adam eksiltmeye yönelik çalışmalar yapıldığını görüyoruz. Tabii ki buradaki savunma kısmı çok fazla e, savunmayı ön planda tutmuyor. Ancak hem futbolcuların aksiyonları açısından hem de antrenman temposunun yavaş yavaş ısınmaları açısından oldukça ısınma bölümünün etkili geçtiğini söyleyebiliriz. Ekibinin ve hocanın da ilk çalışması olduğu için tabii ki daha detaylı ilerleyen günlerde antrenman programının nasıl olacağını, nasıl bir antrenman temposu ve programı izleyeceğini hep birlikte görmüş olacağız.
Kısaca süreci açıklamak gerekirse pazartesi günü akşam saatlerinde İstanbul Havalimanı'na indi teknik direktör Fernando Santos'un uçağı. Ardından konaklayacağı otele geçiş yaptı. Salı günü sabah sağlık kontrollerinin ardından öğlen saat on ikide Başkanımız Hasan Arat ve teknik direktörümüz Fernando Santos Tüpraş Stadyumunda düzenlenen basın toplantısıyla hem basına tanıtıldı hem de basın mensuplarının sorularını yanıtladı. Ardından Beşiktaş'ın müzesini ziyaret etti Fernando Santos Hoca. Başkanımız Hasan Arat kulübümüzün tarihi, başarıları, efsanevi isimleri hakkında kendisine burada bilgiler verdi. Daha sonrasında özel uçakla takım Rize'deyken Rize'ye ayağının tozuyla Rize'ye hareket etti ve burada Rize'de dört sıfırlık galibiyette tribünden takımı takip etme fırsatı buldu. Bunun sonrasında gece geç saatlerde İstanbul'a gelmesinin ardından sabah saatlerinde ilk iş olarak Nevzat Demir tesislerine gelip işbaşı yaptı Fernando Santos Hoca. Saat dörtte başlayan antrenmanın öncesinde futbolcularla bir tanışma toplantısı, onlardan neler beklediğini, neler istediğini detaylıca kendilerine aktardı. Daha sonrasında sahaya gelip basın mensuplarına Türkçe olarak bir merhaba dedi. Beraber umarım iyi işler yapacağız. Daha sık vakit geçireceğiz. Ardından onlara teşekkür ederek antrenmana döndü. Şu an antrenmanda, çalışmada takımın başında yardımcı antrenörleriyle, ekipleriyle birlikte. Daha sonrasında birazdan burada hem yönetim kurulu üyemiz, futboldan sorumlu yönetim kurulu üyesi ve aynı zamanda futbol basın sözcüsü Feyyaz Uçar basın mensuplarının sorularını yanıtlayacak. Sayın Feyyaz Uçar'ın açıklamalarını da canlı olarak Beşiktaş'ın resmi YouTube hesabında sizlerle paylaşacağız. Birazdan bu görüntülerde sizlerle olacak. Yağmur da yavaş yavaş şiddetini arttırmış durumda. Burada yaptığım yayınlarda her zaman söylediğim gibi İstanbul'da hava on derece ise Nevzat Demir tesislerinde hava kesinlikle dört veya beş derece. İstanbul genelinden bir beş derece daha düşük. Yağmur ve rüzgar da buna eklendiğinde zorlu bir hava koşulu olduğunu söyleyebiliriz. Ancak dünkü dört sıfırlık galibiyetin ardından tabii ki hem takımda hem tesislerde keyiflerin yerinde olduğunu söyleyelim.
Hatta ufak da bir tüyo verelim. Dünkü karşılaşmadan sonra hoca takımın gösterdiği performans ve istekten memnun olduğunu da futbolculara ilettiğini belirtelim. Evet, ısınma bölümü devam ediyor. O yerden pas bölümünün ardından şu anda dörder kişilik gruplara havada topun düşmemesi gerektiğini, bu şekilde hem futbolcular ısınma bölümünü tamamlamış oluyor hem de yerlerinde çok fazla sabit olarak durmadığından hareketlendikleri için de antrenmanın ilk bölümü olan ısınma etabı daha iyi gerçekleşmiş oluyor. Tabii ki daha sonrasında hem topla çalışmaların olduğu hem de burada daha farklı varyasyonların yaşanacağı bir bölüm olacaktır. Yönetim kurulu üyemiz Feyyaz Uçar buraya doğru geliyor. Basın mensuplarının sorularını yanıtlayacak dedik. Birazdan canlı olarak ekranlara getireceğiz. Kendisi buraya doğru hareket ediyor. Yanında Feyyaz Hocam, buraya doğru alalım sizi. Şöyle alalım. Arkadaşlar canlı yayındayız hocam, buyurun.
Hocam merhaba.
Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Ee, sağ olun. Öncelikle hepinize çok teşekkür ediyoruz. Ee, bugün güzel bir gün bizim için. Ee, yeni hocamız Fernando Santos'un ilk idmanı e, hep beraber e, birlikteyiz. E, idmandan önce bir buçuk iki saate yakın bir e, bilgilendirme toplantısı yaptık kendisiyle. E, sadece bilgi verdik tabii. E, bundan sonrası onun sorumluluğudur. E, onun dışında e, biraz hava soğuk. Böyle bir günde bizi yalnız bırakmadığınız için teşekkür ederiz. Sorular varsa.
Feyyaz Bey, bugün ilk transferinizde e, sahaya çıkmış oldu antrenmana Svensson, Svensson.
Evet.
E, sağ bekle başladınız transfere. Yeni mevkiler hangi yönde olacak acaba?
Evet.
Bunu öğrenebilir miyiz?
Transfer çalışmaları devam ediyor. Ee, edecek, etmek de zorunda. Ee, tabii ki birkaç mevkide daha mutlak transfer yapmak zorundayız. Ee, o konuda bir sıkıntı yok. Ee, ama tabii burada sadece transfer çalışmalarının devam ettiğini söylemek zorundayım. İsim falan verince hem kulüpleri hem futbolcuları hem kendimizi zorda bırakıyoruz ama çalışmalar devam ediyor.
E, şunu da soralım. Kadro dışı kalan futbolcular vardı. Fernando Santos'un bugün ilk antrenmanı. Bununla alakalı herhangi bir görüşme oldu mu? Bundan sonraki süreçte bu futbolcuları denemek istiyor mu hocam?
Şimdi hocamızla konuştuk. Her oyuncuyla ilgili bilgilendirdik. Bundan sonraki tasarruf tamamen onda. E, mutlaka oyuncularla görüşecektir. E, duruma göre kararını verecektir. Hocanın vereceği her karara saygılıyız.
Hocam.
Sağ bekte üç isim oldu artık. Rosier, Svensson ve Onur. E, Rosier'in ayrılık durumu var mı? Onunla ilgili bir teklif geldi konuşuluyor. Ne demek istersiniz?
Yani o konuda zaten e, kadro dışı olan oyuncularla ilgili tekliflere açık olduğumuzu söylemiştik. E, olursa mutlaka değerlendireceğiz.
Hocam.
Şemsiyeyi çekeyim.
Hocam e, Serdar Hoca takımın başında üç karşılaşmaya çıktı ve iki galibiyet, bir mağlubiyetlik bir performansı vardı. Bugün de antrenman sahasında Fernando Santos'un ekibinde yer alacak mı kendisi?
Evet, e, sağ olsun Fernando Santos e, bize bir jest yaptı. Biz de e, Serdar hocamızın ekipte olabileceğini, olamayacağını sorduk. O da memnuniyetle kabul etti. E, Serdar Topraktepe bundan sonra e, A takım, profesyonel takım kadrosunda yardımcı hocalardan biri olarak göreve devam edecek.
Hocam e, dün gerek Santos gerek başkan,
Aynı zamanda Miguel de, e, performans hocamız Miguel de devam edecek. Özür dilerim Ali, onu da atlamayalım.
dün e, Sayın Başkan gerekse e, hoca şunu söyledi. Yıldız transferinden çok takıma karakterli oyuncular alacağız dedi. Bu minvalde siz tabii e, oyuncu da bakıyorsunuz.
Evet.
E,
Biz e, güzel bir yerden girdin. Teşekkür ederim bu soruyu sorduğun için. E, lider karakterli öncelikli olarak diğer arkadaşlarını pozitif yönde etkileyebilecek oyunculara da e, öncelik vereceğiz bundan sonra yapacağımız transferlerde. Çünkü böyle bir karaktere, böyle bir oyuncuya ihtiyacı var takımın.
Hocam dış basında yazıldığı için soruyorum. Ee, tabii hoca Portekizli olunca çok fazla Portekizli oyuncunun da ismi yazılmaya başlandı.
Evet.
Ya bir Quaresma konusu var ama geri dönüşü, yani oyuncu olarak ya da farklı bir rolde geri dönme ihtimali şu an için Beşiktaş'a mevcutta böyle bir ihtimali var mıdır Quaresma konusunda?
Şu anda daha öncelikli konularımız var ama hocamız böyle bir e, düşüncesi varsa, hocamızın böyle bir tasarrufu varsa mutlaka değerlendiririz.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz.
Sağ olun dostlar, kolay gelsin.
Çok teşekkürler hocam.
Evet değerli izleyenler, kulübümüzün futboldan sorumlu yönetim kurulu üyesi, aynı zamanda futbol basın sözcüsü Sayın Feyyaz Uçar basın mensuplarına açıklamalarda bulundu. Canlı yayında biz de ekranlarınıza getirdik. Feyyaz Hoca, Fernando Santos Hoca'nın görüştüklerini, kendisiyle takım hakkında durumu ilettiklerini, aynı zamanda kadro dışı kalanlarla alakalı bir soru soruldu. Fernando Santos Hoca'nın tasarrufunda olduğunu, ona göre değerlendirmeler yapılacağını belirtti. Transferlerle alakalı e, özel olarak isim veremem ancak çalıştığımızı bilmenizi istiyorum diye bir ifade kullandı.
Fernando Santos hocanın ekibinde, Serdar Topraktepe'nin de Fernando Santos hocanın ekibinde A takımda yardımcı antrenör olarak görev alacağını iletti. Bu e, yardımcı antrenör aynı zamanda Miguel'in de performans antrenörü olarak devam edeceğini iletti. Hoca basın mensuplarının sorularını yanıtladı. Isınma bölümü yavaş yavaş sona erdi. Şu anda sahada Fernando Santos hoca futbolcularla kısa bir toplantı gerçekleştiriyor. Antrenmana dair onlara neler yapılması gerektiğini anlatıyor. Bunun ardından da yavaş yavaş çalışmanın sona ereceğini söyleyebiliriz. En azından basın mensupları için antrenman burada sona erecek. Yaklaşık bir altı yedi dakikalık bir bölüm kaldığını dile getirelim. Evet, dar alanda iki takıma ayrıldı futbolcular. Bir dar alan çalışması gerçekleşeceğini belirtelim. Bu dar alan antrenmanının ardından çalışmalar sürecek. Sahada farklı farklı bölümlere ayrılmış olarak antrenör ekibinin hazırlamış olduğu driller, etaplar yer alıyor ve futbolcular da antrenmanın sonraki bölümlerinde bunlara uygun olarak çalışmalarını sürdürecek. Antrenmana dair yine detayları tekrar edecek olursak, dünkü karşılaşmada ilk on birde oynayan futbolcular salonda rejenerasyon bölümü gerçekleştiriyorlar. Ee, sahada olan futbolcular dünkü karşılaşmada hem sonradan giren isimler, aynı zamanda dünkü karşılaşmada cezalı olan, sakatlığı nedeniyle forma giyemeyen futbolcular sahada çalışmalarını sürdürüyorlar. Alex Oxlade-Chamberlain dışında herhangi bir sakat oyuncu bulunmuyor şu anda ve sahada isimler antrenman programını sürdürüyorlar. İlk olarak Fernando Santos Hoca'nın buraya gelip basına Türkçe olarak bir merhaba dediğini, çok kısa bir on beş saniyelik bir açıklama yaptığını söyleyelim. Onlarla iyi ilişkiler kurmak istediğini, daha çok çalışmanın olduğunu, zamanın dar olduğunu ve hızlı olarak çalışmaya dönmek istediğini ifade etti ve antrenmana geçti. Ardından yönetim kurulu üyemiz Feyyaz Uçar açıklamalarda bulundu. Antrenmanda basın mensuplarına kapandı. Biz de yayınımızın yavaş yavaş sonuna geleceğiz. Evet, Nevzat Demir tesislerinde siyah beyazlar çalışmalarını sürdürüyor yağmur altında. Buradan da e, gelişmeler oldukça aktarmayı sürdüreceğiz diyelim. Herkese mutlu bir akşam diyelim. Hoşça kalın.